Merhaba arkadaşlar. Ee, konumuz dünyanın şekli ve sonuçları. Yine coğrafyanın çok güzel konularından bir tanesi olan dünyanın şekli ve sonuçları. Şimdi arkadaşlar biz e, dünyanın iki tür şeklini e, inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi e, geoid şekil, ikincisi küresel şekil. Geoid şekil arkadaşlar, dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olma durumuna denir. Tekrar söylüyorum. Geoid şekil demek dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olma durumudur arkadaşlar. Ee, şimdi dünyanın geoid şeklinin birkaç tane sonucu var arkadaşlar. İlk önce biz şöyle bir şekil çizelim. Şekil üzerinden anlatırsak daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, dedik ki dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olma durumu. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olma durumu arkadaşlar. E şimdi dünyanın geoşeklinin kendine özgü sonuçları var. Bunlardan bir tanesi ekvator çevresi kutuplar çevresinden daha geniştir. Ya baktığımız zaman arkadaşlar şu çevre şu çevreden daha nedir? Geniştir arkadaşlar. İkincisi ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından daha uzundur. Bunu da şöyle gösterecek olursak. Şurası arkadaşlar ekvator yarıçapı olsun. Şurası da kutuplar yarıçapı olsun. Baktığımız zaman arkadaşlar ekvator yarıçapı kutup yarıçapından daha uzundur. Ee, bir diğer sonuç arkadaşlar, kutup noktaları dünyanın merkezine daha yakındır. Evet. Yani şu şekilde arkadaşlar. Baktığımız zaman kutup noktaları şurası. Dünyanın merkezi burası. Ya baktığımız zaman arkadaşlar kutup noktaları dünyanın merkezine daha yakındır. Peki bunun sonucunda ne olur arkadaşlar? Kutup noktaları dünyanın merkezine daha yakın olduğundan dolayı kutuplarda yer çekimi daha fazladır arkadaşlar. Yani ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi ne yapacaktır? Artacaktır. Ee, buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi dünyanın bir diğer şekli de küresel şekli arkadaşlar. Tabii dünyanın küresel bir şekle sahip olduğunu ilk Pisagor açıklıyor arkadaşlar. E, Milattan önce e, dört yüz elli beş yüz yılları arasında açıklıyor Pisagor. Tabii baktığımız zaman arkadaşlar e, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bir takım değişmeler meydana geliyor ve bu da dünyanın küresel şeklinin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Yine buraya da bir şekil çizelim şöyle.
Şurası ekvator olsun arkadaşlar. Şunlar kutup noktalarımız olsun. Şimdi birkaç, birkaç daha şekil çizeceğim buraya. Tamamlay-, tamamlamak adına. Bu çizdiklerim arkadaşlar paraleller ve meridyenler çizeyim şimdi buraya. Fazla çizmeye gerek yok. Tabii tam denk gelmedi. Bunu geri alacağım. Şöyle bir şey olsun. Tabii dijital ortamda biraz zor oluyor arkadaşlar. Evet, şurası ekvator arkadaşlar. Bunlar da kutup noktaları değil mi? doksan dereceyle gösterilir. Şimdi arkadaşlar dünyanın küresel şekline bağlı olarak ne gibi sonuçlar ortaya çıkmış? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir, güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara gidildikçe daralır. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Yine şekil üzerinden gösterelim. Şunlar güneş ışınları olsun. Bakın şunlar güneş ışınları olsun şöyle. Şuraya da çizelim. Kutuplara doğru gitsinler şöyle. Yani buraya da gelsin. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman, hatta onu silelim biz. Fazla olmasın. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ekvatora kaç dereceyle geldi? doksan dereceyle geldi değil mi? Şuraya doksan dereceyle geldi. Açı ne yaptı? Gittikçe arkadaşlar daraldı. Yani ekvatordan kutuplara doğru güneş ışığının geliş açısı daralır. Peki güneş ışığının geliş açısının daralması arkadaşlar ne gibi sonuçları ortaya çıkarır? Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, güneş ışığının atmosferde aldığı yol uzar. Evet. Mesela şun, şurada aldığı yolla şurada aldığı yol arkadaşlar tabii ki farklıdır. Yani ekvatorda daha kısa yol alır. Kutuplara doğru bu yol arkadaşlar uzar. Güneş ışığından tutulma oranı artar. E, tutulma oranı arttığından dolayı zaten arkadaşlar e, ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık ne yapıyor? Azalıyor. Üçüncü maddemizde de şimdi söylediğim ortaya çıktı. Sıcaklık azalır diyor. E, güneş ışığından gel-, geliş açısı daraldığına göre sıcaklık da ne yapacaktır? Düşecektir. Cisimlerin gölge boyu uzar. Arkadaşlar ekvatora güneş ışını doksan dereceyle geldiğine göre gölge boyu sıfırdır. Bu gölge boyu arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru ne yapacaktır? Uzayacaktır. Çünkü güneş ışığının geliş açısı daralır arkadaşlar. Denizlerin tuzluk oranı azalır. Şimdi baktığımız zaman denizlerin tuzluk oranıyla E, dünyanın şeklinin ne gibi bir sonuç e, bağlantısı vardır? E, bunu merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Arkadaşlar denizlerin tuzluk oranı güneş ışınlarının geliş açısına göre bağlıdır. E, güneş ışınlarının geliş açısı da dünyanın şekline göre e, değişir arkadaşlar. Şimdi ekvator ve çevresinde güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla geldiği için sıcaklık fazladır. Sıcaklık fazla olduğu için buharlaşma şiddeti fazladır. E, buharlaşma şiddeti fazla olduğundan dolayı ekvator ve çevresinde bulunan denizlerin tuzluk oranı fazladır. Ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık azaldığından dolayı, buna bağlı olarak buharlaşma şiddeti azaldığından dolayı ve buna bağlı olarak da arkadaşlar denizlerin tuzluk oranı ne yapacaktır? Azalacaktır. Ülkemize örnek verecek olursak mesela Akdeniz, Karadeniz'den daha tuzludur. Çünkü ekvatora daha yakın, yakındır arkadaşlar. Sıcak ortalamaları daha yüksektir. Bir diğeri kalıcı kar sınırı, yerleşme üst sınırı, orman üst sınırı, tarım üst sınırı kutuplara gidildikçe alçalır. Sadece bir tanesinden örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela şöyle bir dağımız olsun. Böyle bir tane dağımız olsun. Böyle bir tane dağımız olsun. Mesela arkadaşlar bu dağımız ekvator üzerinde olsun. Bu kırk beş derece kuzey paraleli üzerinde olsun. Bu da yetmiş derece kuzey paraleli üzerinde olsun. Şimdi ekvatordan kutuplara doğru üç tane dağ çizdim. Bunların yükseltileri de eşit olsun. Şimdi arkadaşlar ekvator güneş ışınlarını yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla aldığı için çok sıcaktır arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için kalıcı karlardan bahsedeyim size. Kalıcı karlar dağların en yükseklerinde, zirvelerinde yer alır arkadaşlar. kırk beş derece kuzey paraleline geldiğimde sıcaklık azalacağından dolayı ne yapacaktır kalıcı karlar? Şöyle aşağı doğru inecektir arkadaşlar. yetmiş derece kuzey paraleline geldiğimde sıcaklık bayağı bir düştüğünden dolayı kalıcı karlar arkadaşlar artık deniz seviyesinden veya dağların en alt yamaçlarından başlayacaktır. Bakın ekvatordan kutuplara doğru kalıcı kar e, alt sınırı seviyesi ne yaptı? Aşağı doğru düştü arkadaşlar. Ve bunların hepsi güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak değişen faktörler. Şimdi küresel şeklin arkadaşlar başka sonuçları da var. Bunlara bakalım. Çizgisel hız yani dünyanın dönüş hızı ekvatordan kutuplara doğru azalır. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar dünyanın şeklinden dolayı ekvator ve çevresi hızlı savrulur. Hızlı döner arkadaşlar. Bu hız kutuplara doğru yavaşlar. Yine arkadaşlar aydınlanma çemberinin dünyayı iki eşit parçaya bölmesi sonucu dünyanın yarısı aydınlık, diğer yarısı ka- karanlık olur arkadaşlar. Eğer dünya küre değil de dümdüz olsaydı her tarafı ya e, gündüz olurdu ya da karanlık olurdu arkadaşlar. Yine dünyanın yarısının aydınlık, yarısının karanlık olması dünyanın şeklinin bir sonucudur. Ekvatordan kuzey kutup noktasına gidildikçe kutup yıldızının görülme açısı büyür arkadaşlar. Mesela şekil üzerinden yapalım. Ee, tabii ilk önce şunları bir silelim. Ee, şey olsun. Daha temiz olsun şuralar. Evet. Şimdi arkadaşlar kutup yıldızı bir tane. O da burada. Kuzey kutbunda arkadaşlar. Şurada. Şimdi baktığımız zaman kutup yıldızını en iyi gören yer burasıdır arkadaşlar. Kutup yıldızının görünüm açısı güney yarımküreye doğru arkadaşlar azalır. Veya tam tersini söyleyeyim. Kutup yıldızının görünüm açısı kuzey kutbuna doğru ne yapar? Artar arkadaşlar. Yani baktığımız zaman burayı en iyi gören kuzey kutup noktasıdır. Yani kutup yıldızını en iyi gören kuzey kutup noktasıdır arkadaşlar. Hiç göremeyen yerler ise şu bölgeler arkadaşlar. Şu bölgeler kutup yıldızını hiçbir şekilde göremez. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı görünmez arkadaşlar. Yine haritalarda bozulmalar meydana gelir. Arkadaşlar haritalarda tabii küresel şekli düzleme aktarma yöntemi uygulanır. Şimdi küresel şekli düzleme aktarabilmem için küreyi açmam lazım. E, küreyi açarken arkadaşlar bozulmalar meydana gelir. Eğer dünya küre değil de dümdüz olsaydı zaten haritalarda bozulmalar meydana gelmezdi. Ekvatorda termik alçak basınç, kutuplarda termik yüksek basınç alanı oluşur. Bunun sebebi arkadaşlar yine dünyanın e, şekline bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı. Arkadaşlar şurası ekvatordu. Ekvator her zaman sıcaktır. Her zaman sıcak olduğu için ekvatorda her zaman termik yüksek basınç. Peki termik kelimesi nereden gelir? Termik kelimesi e, termometreden, sıcaklık ve soğukluktan bahsettiğimden dolayı arkadaşlar termometre isminden gelir. Tekrar söyleyeyim. Ekvator her zaman sıcak olduğundan dolayı her zaman termik alçak basınç alanıdır arkadaşlar. Kutuplar ise her zaman soğuk olduğundan dolayı her zaman arkadaşlar termik yüksek basınç alanıdır. Bir diğer maddemize baktığımızda ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe daralıyor arkadaşlar. Evet, şu şekle baktığımızda buradaki mesafe ile şuradaki mesafe aynı değil. Yine dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur. Arkadaşlar yine meridyenlerin kutup noktalarına birleşmesi, paralellerin boylarının kısalması dünyanın şekliyle alakalı bir durumdur. Size bir püf noktası söyleyeyim arkadaşlar.
Dünyanın küresel şekline sahip olmasının sonuçları aynı zamanda dünyanın geoid şeklinin sonuçlarıdır. Ancak dünyanın geoid şekli sonuçları küresel şeklin sonuçları değildir. Geoid şeklin sonuçları geoid şekle has bir sonuçlardır arkadaşlar. Bundan dolayı dünyanın küresel şeklinin sonuçları olarak ele alamayız arkadaşlar. E şimdi soru örneklerine bakalım. Dünyanın şeklinin bir sonucu olarak güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe küçülür diyor. Doğru, bunu deminden söyledik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma bağlı olarak meydana gelmez diyor. Şimdi arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak denizlerin tuzluk oranı ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Bunu söyledik. İkincisi kalıcı kar sınırı ekvatordan kutuplara gidildikçe alçalır. E bunun şeklini çizdim deminden. Bu da doğru. Orman üst sınırı ekvatordan kutuplara gidildikçe alçalır. Yine kalıcı karla aynı mantık arkadaşlar. Güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak değişir. Ee, yine arkadaşlar güneş ışığının geliş açısına bağlı olarak ekvatordan kutuplara gidildikçe gölge boyu uzar. Yine arkadaşlar bu güneş ışığının geliş açısına bağlı olarak değişir. Ancak gece gündüz arasındaki zaman farkı ekvatordan kutuplara gidildikçe artar. Arkadaşlar bu evet dünyanın şeklinin bir sonucu, çizgisel hız sonucunda meydana gelir. Ee, yani güneş ışığının geliş açısıyla bir alakası yoktur. Tekrar söyleyeyim. Bu madde arkadaşlar çizgisel hız yani dünyanın dönüş hızıyla alakalı bir durumdur. Dünyanın kendine has ekvatordan şişkin, kutuplardan basık şeklinde geoid adı verilir. Dünya geoid değil de tam küre olsaydı aşağıdakilerden hangisinde bir değişiklik olması beklenirdi diyor. Arkadaşlar dünyanın geoid şeklinin kendine has sonuçları vardır. Bunları deminden söyledim. Yine söyleyelim. Bir, ekvator e, yarıçapı kutup yarıçapından daha uzundur. Ekvator bir meridyen dairesinden daha uzundur. Yine arkadaşlar e, yer çekimi e, kutuplarda daha fazladır ekvatora göre. O zaman bunlar arkadaşlar dünyanın geoid şeklinin sonuçlarıdır. Eğer dünya geoid değil de tam küre de tam küre şeklinde olsaydı yer çekimi her yerde eşit olurdu. Ekvator yarıçapı ile kutup yarıçapı eşit olurdu. Ee, bir meridyenin uzunluğuyla ekvatorun uzunluğu birbirine eşit olurdu arkadaşlar. O zaman cevaplarda biz bu üçüyle alakalı bir şey bulmamız gerekiyor. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar ortaya çıkıyor. Bakın yer çekiminin kutuplardan ekvatora doğru azalmasında bir e, farklılık meydana gelmezdi arkadaşlar. Tam küre şeklinde olsaydı.
Ekvatordan kuzey kutup noktasına doğru gidildikçe hangilerinde artış görülür diyor. Artış. Arkadaşlar yer çekimi artar. Kutup yıldızının görünüm açısı artar. Ancak sıcaklık ne yapacaktır? Azalacaktır. Onun için cevabımız arkadaşlar bir ve iki. Dünyanın şeklinden dolayı meridyenler arasındaki mesafe değişir. Buna bağlı olarak aşağıda verilen enlemlerden hangisinde meridyenler arası mesafe daha fazladır? Bunu da bir şekil üzerinde gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir tane küre çizelim. Ee, meridyen çizelim arkadaşlar. Şunlar da meridyen olsun. Bir tane de ekvator çizelim buraya. Evet, bu da ekvator olsun arkadaşlar. Evet, sıfır derece ekvator. Şimdi arkadaşlar diyor ki dünyanın şeklinden dolayı meridyenler arasındaki mesafe değişir diyor. Hangisinde meridyen arası mesafe daha fazladır? Arkadaşlar şekil üzerinden gösterelim. Şuradaki mesafe ile buradaki mesafe aynı mı? Hayır. Çünkü meridyenler arası mesafe kutuplara doğru ne yapmış? Azalmış arkadaşlar. Demek ki mesafenin daha fazla olabilmesi için nereye yakın olması lazım? Ekvatora yakın olması lazım. Ekvatora yakın hangisi? En yakın beş derece güney paralel arkadaşlar. Evet, yukarıda verilen ifadelerden hangileri dünyanın geoid olduğunu kanıtlar diyor. Arkadaşlar yine söylüyorum. Geoid şeklin üç tane belirgin sonucu var. Yerçekimi, çap yarıçap ve ekvatorun bir meridyenden daha uzun olması. Eğer bunlardan bahsediyorsa arkadaşlar dünyanın geoid şeklinin ee, sonuçlarıdır diyebiliriz. Evet, bakalım arkadaşlar. Ekvator çevresinin kutuplar çevresinden geniş olması. Arkadaşlar bu hem e, dünyanın küresel şekli hem de geoid şeklinin bir sonucudur. Ama sadece sadece geoid olduğunu kanıtlar. Bunu bulacağız arkadaşlar. Paralel çevrelerinin kutuplara gidildikçe küçülmesi. E, küre e, şeklinde de arkadaşlar küçülür. Geoidde de küçülür. Ekvator yarıçapının işte anahtar kelimemiz burası. Kutuplar yarıçapından büyük olması arkadaşlar bu dünyanın şeklinin geoid olduğunu kanıtlar.
Yukarıda verilenlerden hangisi yalnızca dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olmasıyla açıklanabilir diyor. Yine arkadaşlar neyden bahsediyor? Geoid şekilden bahsediyor arkadaşlar. Demek ki biz yer çekimi, çap, yarıçap, bir de arkadaşlar ekvator daha uzun ifadelerini arayacağız arkadaşlar. Ekvator daha uzun ifadelerini arayacağız ve sonucu ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Grup ve tam vakitlerin ekvatordan kutuplara gidecek uzaması arkadaşlar bunlardan bahsetmemiş. Yer çekimi aha burada var arkadaşlar değil mi? Vermiş burada. Denizlerdeki tuzluk oranı vermiş mi tuzluk oranı ile alakalı? Burada bir şey yok arkadaşlar. Güneş ışığının atmosferde tutulma oranının şu verdiğim üç maddede var mı? Yok. Kalıcı kar ifadesi var mı bu üç maddede? Yok. O zaman cevabı ne oldu? Bursa. Evet. Ekvator yarıçapı ile kutuplar yarıçapı arasındaki yirmi bir kilometrelik fark aşağıdakilerden hangisini kanıtlar? Arkadaşlar çap yarıçap neydi? Dünyanın geoid şekle sahip olduğunun göstergesidir. O zaman cevabımız ne oldu? Ceyhan arkadaşlar. Bakın çok basit sorular. Mantığını kavradıktan sonra tık tık yapılır arkadaşlar. Evet, dünyanın şekline bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bazı unsurlarda değişmeler meydana gelir. Yine bir tane ekvator çizelim arkadaşlar. Küre ve ekvator çizelim tabii ki. Şunlar kutup noktaları olsun arkadaşlar. Ne demiş? Değişen unsurlar arasında bulunmaz diyor. Arkadaşlar güneş ışığından düşme açısı zaten ekvatordan kutuplara doğru ne yapıyordu? Daralıyor değil mi arkadaşlar? Şu şekilde daralıyor. Paralellerin çevre uzunlukları yine arkadaşlar ne yapıyor? Kısalıyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Kenarlarını yazalım. Güneş ışığından düşme açısı azalır. Paralellerin çevre uzunlukları kısalır. Çizgisel hız azalır. Gölge boyu arkadaşlar artar. Ama meridyenler arası zaman farkı arkadaşlar değişmez. Çünkü her yerde arkadaşlar dört dakikadır. Ama meridyenler arası zaman farkı değil de meridyenler arası mesafe de deseydi arkadaşlar, bu sefer diyecektim ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe azalır diyecektim ama zaman farkından bahsetmiş. Zaman farkı değişmez arkadaşlar.
Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan şekline geoid adı verilir. Hangisi dünyanın şeklinin tam bir küre olması halinde meydana gelecek durumlar arasında yer almaz diyor arkadaşlar. Demek ki soruya benzer. Yine üç tane kavram yazacağım arkadaşlar. Neydi? Yer çekimi, çap veya yarıçap. Yine arkadaşlar e, ekvator daha uzun ifadeleri. Bunları gördüğüm anda arkadaşlar doğru cevabımız ortaya çıkacaktır. Evet, dünyanın bir yarısı aydınlık e, iken diğer yarısının karanlık olması. Bu dünyanın şeklinin bir sonucudur arkadaşlar. Ama küresel şeklinin hem de geo şeklinin bir sonucudur. Denizlerin tuzluk oranının kutuplara doğru gidildikçe azalması. Arkadaşlar bu hem küresel şeklin hem de geo şeklinin bir sonucudur. Güneş ışığının yere düşme açısının kutuplara doğru gidildikçe küçülmesi yine hem küresel hem de geoid şeklinin sonucudur. Tarım üst sınırının kutuplara gidildikçe azalması yine arkadaşlar hem e, küresel hem de e, geo şeklinin sonucudur. Ancak yer çekiminin kutuplarda daha fazla olması arkadaşlar bu geo şeklinin bir sonucudur. Yani dünyanın şeklinin tam bir küre olması halinde yer çekimi kutuplarda daha fazla, ekvatorda daha azdır olayı ortaya çıkmayacaktır arkadaşlar. Onun için cevabımız Denizli. Arkadaşlar e, konu özetimizi yaptık. Konuyla alakalı e, çok güzel sorular var arkadaşlar. Onları da çözdük. E, e, şimdilik bu kadar. Bir sonraki konuda videomuzda görüşmek üzere. Başarılar.